Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size çıt çıt makinesini, çıt çıt el aletini anlatıp incelemeye çalışacağız. Çıt çıt nerelerde kullanılıyor? Yüksek gerginliğe maruz kalmayacak giysi parçalarında küçük açıklıkları kapatmak amaçlı bölgelerde çıkarılabilir. Giysi parçalarında, düğme aralarında, gömleklerde, montlarda, genellikle bebek ve çocuk giyiminde kullanılan bir malzeme arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten gömleklerde falan da olur. Çıt çıt açarsınız, kapatırsınız. Çıkardığı sesten dolayı bu isim verilmiş. Aparatı bu şekilde. Şöyle göstereyim ben sizlere. Burada bir kilit mekanizması var. Bunu açtıktan sonra şöyle bastırıp boşluğa geliyor. Bu tarafında bu şekilde bir kısım var. Bu tarafında da delikli bir kısım var. Bununla ilgili videolar çekilmiş ama tam detaylı bazı şeyler anlatılmamış, atlanmış. Onu da göstereyim beceremeyenler için. Çıt çıtımız şu şekilde 3 parçadan oluşuyor. Bir parça iki defa kullanılıyor. Diğerleri ise bir defa. Yani şu kısım buna geçiyor. Ondan sonra açılıyor. Tabi bunları kumaşın ya da neye takacaksanız onun iki tarafına tutturmak lazım. Şu parça ise iki defa kullanılıyor. Şimdi bakın bunun şu kısmında oluklar var. Oluğu görüyorsunuz. Bu demir kısım ise şunlar bükülerek bu olukların içerisine girip tutunma sağlıyor. Aynı şekilde bunda da. Yani bunun bir tarafı oluklu, diğer tarafı ise değil. Takarken buna dikkat edeceğiz. Örnek size bir tane takma yapalım. Ayağınız alışsın. Şimdi mesela elimizde böyle bir kumaş var. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde içine koyduk. Kumaşa bu şekilde yerleştirdik. Şu kısım ise bunu tutacak. Dolayısıyla bunu yukarı yerleştireceğiz. Oluğa dikkat edeceğiz. Bu şekilde koyarsak yanlış olur. Şu şekilde üst kısma yerleştiriyoruz. Burası mıknatıslı. Bir tarafı mıknatıslı. Bakın oturdu yerine. Bu da alttaydı zaten. Bastırıyoruz. Bir bükülme hissi duyacaksınız. Ve bitti. Bakın yerine oturdu. Yani bu kısma bunun demirleri içeriden bükülerek girdi. Artık oturdu, tuttu bu. Sonra diğer tarafını, yani nereye çıt çıtlayacağız? Burayı mesela. Bu şekilde çıt çıtlayacağız. Şimdi diğer kısma geçtik arkadaşlar. Bunu deliksiz olan yere koyuyoruz.
Tamam. Ondan sonra bu kısmı ters olarak koyacağız. Yani bu şekilde değil, bu şekilde koyacağız. Neden? Çünkü bu bunu tutacak bu sayede. Burası da açıkta kalıp buraya girecek. Yine aynı şekilde böyle koyuyoruz. Üst taraf zaten mıknatıslı delikli olan kısmı. Orayı bilerek delikli yapmışlar ki o kısım girsin diye. Aldık, bastırdık. Hafif bir ezme hissi hissettik. Bu kadar. Ne oldu? Tamam. Şimdi biz bunu ne yaptık? Ters taktık. Olsun, önemli değil. Mantığı anlayın diye anlatıyoruz. Ters de olsa, düz de olsa bu şekilde ne yapıyoruz? Çıt çıtlıyoruz. Bakın bu sayede gizli çıt çıtı da bulduk. Çıt çıt yerimiz belli değil artık. Ben yine de bunu düzgün takayım. Siz de sonra acemi adam demeyin. Acemi yayıncı. Yine tekrar gösteriyorum. Hem de sağlaması olsun. Delikli kısma bunu takmıyoruz. Delikli kısma diğerini takacağız. Bunu buraya taktık. Bu tamam. Bunu ters olarak buraya bırakıyoruz. Zaten burası mıknatıslı ve tuttu. Tamam. Şimdi alıyoruz. Bu buraya çıt çıtlanacak ya. Bu kısma bu şekilde bastık. Ve bitti. Sonra da alıyoruz. Çıt çıtlıyoruz. Bu kadar arkadaşlar, basit bir şey. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.